Hocam aorttan biraz daha aşağı ineyim, karına ineyim.
Evet. Buyurun.
Karın da önemli.
Tabii.
Ondan sonra biraz daha sorulara bakarız. Şimdi karındaki durum şu.
Peki buyurun.
Aynı aort hemen akciğerlerin arasından o kıvrımını yaptı, aşağı doğru iniyor. Aşağı doğru inerken bacaklara bir çatal, aynen şöyle pantolon gibi aort geldi.
Bir dakika.
Sağ ve sol bacağımıza damarları verdi.
Tamam.
Şurası karında kalan yer. Karında.
Hı hı.
Karnımızın içinde. Şimdi burası da birazcık daha dardır burası. 2 santim, 3 santimdir. Ama bu da 3 türlü hastalığa yol açabilir. 1, bak burada tıkanıklık çok olur. 2, genişleme çok olur. 3, bu hastalıkta diseksiyon dediğimiz yırtılma olur.
Hı hı.
Şimdi tıkanıklığına aslında özel bir isim de verilir. Lerisch sendromu diye. Lerisch, bunu bulan doktorun soy ismidir bu. Lerisch denir buna.
Lerisch.
Tam, evet, tam aortun her iki bacağa damar verdiği tam şu noktada bir tıkanıklık olur.
Hı hı.
Tabii ki işte bu da kötü beslenme, sigara, bir sürü hepsini biriktirin, buraya koyun. Bu hastalarda şiddetli bacak ağrısıyla gelir. Bu hastalar ilk başta yürürken bacağın kaslarında, baldır kaslarında yürümekle artan ağrı, dinlenmekle geçen ağrı. Nasıl olsa dinleniyoruz, geçiyoruz diyor, yorulmuşuz diyor. Ama gittikçe şikayetler artmaya devam ediyor. Sonuçta yaralar da olabilir ve bacak iyice üşüyebilir. Çok soğuktur genelde bacakları. Kıllar dökülür bu hastalara. Tırnaklar bozulur bu hastalarda. Ondan sonra geldikleri zaman işte orada nabızlar azalmıştır. Yukarıya doğru bakmaya başladığımız zaman bacak değil de işin nedeni aortun hemen her iki bacağa dal veren yerinde tıkanıklık olduğunu görürüz. Bu iki türlü tedavi edilir bu tıkanıklık. Birincisi damarın içinde bir greft dediğimiz damarın içerisine koyacağımız bir suni damarla olur.
Hı
O tıkanıklığı açarız. Her iki kasıktan girer. Oraya damarın içerisine, bozuk olan damarımızın içine suni damarlar, stent gibi düşünün, koyarız. Veya ameliyat olur. Hastanın karnını bir kısmından gireriz ve tam o bölgeye yapay bir damar koyup her iki bacağa dal veririz.
hı. Hı.
Bu tıkanıklığıydı. İkincisi anevrizması. Yine 5 santimin üzerine geliyoruz. 5 santimin üzerinde damarı genişlemişse yine iki türlü tedavi ediyoruz. Birisi yine kasıklardan girerek tam o genişlemiş olan bölgenin içerisine 2-3 santimetrelik bir yapay greft koyuyoruz. Yani yine bir stent gibi düşünün.
Evet.
Ya da ameliyatla bu anevrizma kesesini açıyoruz. İçindeki pıhtıları temizliyoruz. Çünkü bunun içinde pıhtılar da olur. Farklı olarak İçinde çok pıhtı vardır. Bazen bacağa pıhtı atar bu. Yani hastada bacak şikayeti vardır gelir ama esas sorun karında genişleyen damardır. İçindeki pıhtı kopmuş, bacağa gitmiştir. O zaman ameliyatta hem pıhtıları temizliyoruz hem damarı değiştiriyoruz.
Hı.
Üçüncüsü de diseksiyon. Diseksiyon direkt karındaki bir sıkıntıdan başlayıp karındaki damarı içten yırtmış olabilir veya çıkan aort dediğimiz kalpten çıkan aortun ta başından başlayıp ayağa kadar inen bir yırtık oluşmuştur. O da ameliyat edilmesi veya takip edilmesi gereken hasta durumuna gelir.
Hı.
Hocam şimdi bu karınla ilgili farklı olan tedavi işte dediğim gibi kasıktan girip hiç ameliyatsız stent koyma işleri de var.
Hı.
Ama yukarıdaki aortta, yani aorttan, kalpten çıkan aortta ise stent koyma işi birazcık daha teknolojinin gelişmesini bekliyoruz.
Evet.
Evet.
Onu açmadan yapıyorsunuz yani, değil mi hocam?
Onu şimdilik açıyoruz ama çok yakın zamanda onu da açmadan yapacağımıza inanıyorum.
İnşallah.